Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Biliyorsunuz mecliste, e, hükümet nezdinde Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı S G K'da emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili, mağdurlarla ilgili en ufak bir düzenleme olduğu zaman bu kanalımızdan e, sizlere bildirmekteyiz, izah etmekteyiz. Zaten kanalımıza abone olanlar bunu biliyorlar. Siz de gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Değerli dostlar, mecliste bu hafta ne var diye baktığımız zaman şu anda daha yeni verilen bir torba kanundan söz edebiliriz. Daha yeni, yani şu anda verilen bir torba kanundan bahsedebiliriz. Ve bu torba kanununa baktığımız zaman kırk sekiz maddelik bir torba kanunu, kırk sekiz maddelik bir torba kanunu gerçekten çok kapsamlı bir torba kanunu ve bu torba kanunu daha henüz içeriğini incelemedim. Ee, Dahiliye Memurları Kanunu ve bazı kanunlar ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi. Evet, bu torba kanunu veren hükümet tarafından verildi. Yani muhalefet tarafından verilmedi. Ben genel olarak şöyle baktım, tam olarak inceleme fırsatı bulamadım. Çünkü daha yepyeni, yani şu anda videoyu hazırladığım anda e, o kadar yeni ki. Sadece şuna baktım ben, e, özellikle emniyet teşkilatını ve askerleri yine AFAD'ı ilgilendiren çok sayıda düzenleme olduğunu gördüm. Astsubaylarla da ilgili düzenlemeler var. Ee, önümüzdeki günlerde daha kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. Dolayısıyla memurlarla ilgili, çalışanlarla ilgili boyutunu ayrı bir şekilde sizlere izah edeceğim. Bu hafta Ankara'da dediğim gibi en büyük sürpriz bu torba kanunu. Bu torba kanununa elbette ki her an diğer mağdurlarla ilgili bir madde ilave edilebilir. Şu anda meclisin gündeminde yargı paketi var değerli arkadaşlar. Yargı paketinin konuş, yargı paketinin görüşülmesi söz konusu. Bunun dışında biliyorsunuz daha önceden videolarımızı izleyenler biliyor. Tabii ki şu anda e, merkezi bütçe görüşmeleri devam ediyor. Şimdi e, kadınlara, annelerimize biz bir müjde vermiştik. Nedir bu? Doğum borçlanmasını yıllardır bekliyordu kadınlar. Ve dolayısıyla bununla ilgili kanun teklifinin meclise verildiğini ilk defa ben bu kanalımızdan zaten izah etmiştim. Ve bu kanun teklifi şimdiye kadar verilen en ciddi kanun tekliflerinden biriydi. Neden? Çünkü şu anda hükümetin ortağı Cumhur İttifakı'nda yer alan Milliyetçi Hareket Partisi tarafından verilen bir kanun teklifiydi. E, dolayısıyla iktidarın ortağı olduğu için elbette ki bunun yasallaşması kuvvetle muhtemel olabilir. Şimdi buradan annelerimize, kadınlara sesleniyorum. Bu kanun teklifini kim verdi? Adana Milletvekili Ayşe Sibel Ersoy.
Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Milletvekilimiz Ayşe Sibel Ersoy verdiği için bu kanun teklifinin arkasında durması gerekiyor ve bunun yasalaşması lazım. Çünkü kadınlar yıllardır mağdur, bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizi izleyen kadınlar özellikle ismini az önce zikrettiğim milletvekiliyle mutlaka bir irtibatta bulunup bunun yasalaşması için çaba göstermeleri onların lehine olacaktır. Peki mecliste verilen kanun tekliflerine baktığımız zaman dişe dokunur e, başka bir kanun teklifi var mı? Genel sağlık sigortası mağduriyeti var, biliyorsunuz icra var, haciz var, her gün tebligat gönderiliyor ve bununla ilgili bir kanun teklifi verildiğini daha önceden e, biz size ilk anda paylaşmıştık. Bununla ilgili videomuz vardı. Ancak bunun muhalefet tarafından verildiğini zaten sizlere söyledik. Umarız bu yasalaşır. Biraz zor olduğunu da siz de biliyorsunuz. Çünkü muhalefet tarafından verildi. Halbuki vatandaşın lehine olan bir kanun teklifi ister muhalefet olsun, iktidar olsun, bunun arkasında bütün milletvekillerimizin durması gerekiyor. Ancak şunu söyleyeyim, genel sağlık sigortası mağdurların da çok fazla sıkıntı içerisine girmemeleri, çünkü önümüzdeki iki bin yirmi beş yılında genel bir yapılandırma olduğu zaman S G K vergi yapılandırması yine bununla ilgili bir kolaylık çıkması söz konusu olabilir. Dolayısıyla onu beklemelerinde fayda var. Değerli dostlar, Ankara'da durum bu şekilde. Emeklilerimizle ilgili memur, işçi, emeklilikte kademe, staj, çıraklık mağdurları, doğum borçlanması, asker, polis ve kamu görevlilerinin e, borçlanma mağduriyeti, özellikle esnafımız, en zor durumda olan esnafımızın Bağkur eşitleme, tescil, ihya ve diğer bütün mağdurlarla ilgili en ufak bir gelişme olduğu zaman bu kanalımızdan sizlere duyuruyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.